Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir pırasalı börek yapacağız. Hamur açmayı bilmeyenler bile bu böreği yapabilecek arkadaşlar, çok pratik bir şekilde. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen böreğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Doğramış olduğum pırasaları tavamın içerisine aldım ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Pırasalar piştikten sonra hemen baharatlarımı ilave ediyorum. Son olarak da lor ilave ediyorum. Ben lor kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz peynir de kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde iç harcımızı hazırladık ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt. Bütün malzemelerimiz oda ısısında olursa çok iyi olur. Yarım çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyorum. Sıvı malzemelerimi hemen hızlıca karıştırıyorum. Az miktarda un ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Tekrardan karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra kontrollü bir şekilde un ekledikten sonra yoğurarak devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Ele de yapışmıyor. Hemen tezgahımın üzerine bir miktar un serpiştiriyorum ve hamurumu burada da kısa süre yoğuracağım. Toparladığım hamurumu bezelere ayıracağım. Benim kullanacağım tepsim otuz dokuz santim arkadaşlar. O yüzden otuz adet beze çıkaracağım. Siz daha küçük tepside yapacaksanız malzemelerinizi yarı yarıya azaltabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi otuz adet beze elde ettim. Hamurlarımızı nişasta ile açıyoruz arkadaşlar. İlk bezemden başlayarak bolca nişasta serpiştiriyorum ve oklava ya da merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Çok büyük açmayacağız. Tatlı tabağı boyutunda açmamız yeterlidir.
İkinci bezeyi de bol nişasta ile açıyorum. İlk açtığım bezenin üstüne koyuyorum. Ve yine tekrardan aralarına nişasta serpiştiriyorum. Bu şekilde onarlı üç grup elde edeceğiz arkadaşlar. Onarlı olacak şekilde üç grubumuz hazır. İlkini alıyorum. Öncelikle elimle bastırarak büyütüyorum. Daha sonra oklavayla tepsimin boyutuna gelecek kadar açacağım. Açarken de sürekli ters düz ediyorum arkadaşlar. Alttaki hamurumuz küçük kalmasın diye. Bu şekilde hepsini açıyoruz ama ara katlarımız gayet incecik oluyor. Bakın şöyle göstereyim sizler için. Yani aynı baklava mantığı, bu şekilde baklavalarınızı da yapabilirsiniz. Hamurumun büyüklüğü yeterli. Hemen yağlamış olduğum tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum pırasalı iç harcımı seriyorum. Siz tabii ki farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Hemen ikinci onarlı grubumu aldım. Onu da aynı şekilde açıyorum. Çok kalın olsun istemiyorsanız böreğinizi arkadaşlar iki katta yapabilirsiniz. İkinciyi de açtıktan sonra hemen onu da tepsime yerleştiriyorum. Bu katına da tekrar pırasalı iç harcımı döküyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi üçüncüyü açıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, bana sormak istediğiniz herhangi bir soru ya da öneriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımda bulunan birçok börek tarifi var. Onların da linkini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan sizlere yardımcı olacaktır. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız.
Bu hamurumu da yeteri kadar açtıktan sonra hemen üst kısmına yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde bir tepsi börek elde ettik. Hemen dilimlere ayırıyorum. Böreğimi fırına vermeden önce eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağını her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Fırınımı bu arada yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst ayarda. Hemen pişmeye bırakıyorum. Güzelce kızardıktan sonra böreğimizi fırından alabiliriz. Evet, muhteşem görüntüsüyle böreğimi fırından çıkardım arkadaşlar. Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Katlarını görüyorsunuz. Ayrılmış bir şekilde. Tek tek sayabilirsiniz. Şöyle böreğimin ilk sıcağı çıktıktan sonra servis edeceğim. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir börek hazırladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.